Yiyeceksin mi? Burada desenli patates var. Buna bak. Böyle sosa batıracaksın. Burası sostan. Böyle. Böyle batıracaksın sosa bak. Böyle batıracaksın, yiyeceksin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özenç. Bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir sipariş videosu vereceğiz. Daha öncesinden arkadaşlar bir 2-3 ay geçti herhalde. Bir çiğ köfte, Doritos'lu çiğ köfte siparişi vermiştik Getir'den arkadaşlar. Bu sefer yepyeni bir sipariş serisinde karşınızdayım. Bomba bir sipariş verdim arkadaşlar. Onu da söyleyeceğim. Söylemeden önce kanalımıza aşağı taraftan abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi de unutmayın dedikten sonra bugünkü siparişimize geçelim arkadaşlar. Bugün Popeyes Burger menü sipariş edeceğiz arkadaşlar. Bayağı güzel bir menü. 200 lira falan tutacak tam menü arkadaşlar. 200 lira falan vereceğiz. Cazip menü var arkadaşlar. Biraz da kampanyalı galiba. %90 bir şey, kişi başına bir şey diyordu. Kampanyalı bir ürün biraz ama çok kampanyalı değil. 200 lira vereceğiz arkadaşlar. Kola falan aldım. 1 litre ama 1 litre kola falan aldım. Sonra arkadaşlar kova falan gelecek. Galiba öyle büyük ihtimal. Çünkü resminde öyleydi. Sonra bakacağız. Burgerlere bakacağız. Yiyeceğiz, tatacağız. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Ben şu an siparişi verdim arkadaşlar. Siparişimiz geldiği takdirde, geldiği zaman daha doğrusu video kaydına başlayacağım arkadaşlar. Siparişimiz gelsin ve yemekleri gömelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, menümüz geldi. Bakın görüyorsunuz şurada. Fiyatına kadar görüyorsunuz arkadaşlar. Bir bakalım ne gelmiş. Bakın size de şöyle göstereyim. Böyle bir fiş var. 30 dakikada gelmiş. Tahmini süresi 30 dakika. Bunu koyalım şimdi. Bakın bir kolamız geldi şu an görüyorsunuz. Bir kolayı bir açalım. Sonra duruma göre bakarız. Sonra bunu açacağız. Bu en bombasıydı arkadaşlar. Sese bakın, iyi dinleyin arkadaşlar.
Bakın ses mükemmel. Önce bir kola tadımına başlıyoruz. Hop. Sakın taşma. Kolamızı bu şekilde doldurduk. Hemen ağzını kapatalım arkadaşlar. Bunu bir kenara alalım şöyle. Şunu bir şöyle bir kenara alalım. Şimdi gelelim buna. Bu en babası arkadaşlar. Şimdi açıyorum. Bakalım neler olacak. Bakalım ne geliyor. Bakın şöyle bir şey var. Bunu açacağız. Sonra bir tane daha şöyle bir şey var. Bunu da açacağız. Sonra arkadaşlar böyle bir soğan halkaları malkaları var. Bakın. Görüyor musunuz? Şöyle patatesler var. Efendim bakın şöyle de bir soğan halkamız var. Bunları deneyeceğiz hep. Şimdi şöyle göstereyim. Bunların hepsini böyle deneyeceğiz. Sonra böyle de şöyle iki adet sosumuz var. Ketçap, mayonez gibi düşünebilirsiniz. Sonra da böyle değişik böyle tasarımlı şeyler var. Neydi o? Patatesler var. Bakın deneyeyim. Fena değil. Ne? Şimdi önce şu hamburgerli olaya girelim. Bakalım nasılmış. Arkadaşlar bakın. Direkt bu şekilde geliyor hamburger. Şimdi bunu bir yiyeceğiz. Bakalım nasılmış. Bir soğan halkası. Bir patatesten. Çok güzel. Bunu yiyelim. Diğer hamburgeri sonra yiyeceğim.
Çok iyi. Sonra böyle desenli patates daha var. Arkadaşlar yazın. Bir sonraki bölümde ne sipariş edelim yazın. Onu da yeriz. Böyle bir sosumdan da açmak istiyorum. Arkadaşlar. Böyle sosu da açalım, batıralım. Bu sosu da açmak istiyorum. Bu bir özel sos aldım buna ama. Bakalım nasıl. Bu acılı herhalde. İki tane ketçap aldım. Bakalım nasıl. Evet. Deneyeceğiz, yiyeceğiz. Bakalım. Şuradan devam edelim. Ben galiba videoda kova tavuk dedim değil mi? Tavuk içinde arkadaşlar. Kovada değil. Bak bakıyorum. 200 lira arkadaşlar bir menü. Cazip menü. Popeyes'in. Sizler de muhakkak alın. Çok güzel. Biraz ısıralım şuradan. Bunu bakın tam. Bu da bu soslu patatesmiş arkadaşlar. O yüzden desenli bu. Böyle bakın. Mükemmel. Fevkalade. Harika. Direkt insan doyar arkadaşlar bu iki hamburgerle. Hatta ben biriyle doldum şu an. Çok iyi ya.
Çok güzel bir şey lan bu. Bir daha alalım. Arkadaşlar, hayatta hep yemek yiyeceksiniz. Can boğazdan geliyor. Ama çok da abartırıp yemeyin. Arkadaşlar, ben devam edeceğim. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi bir sonraki videoda ne siparişi verelim? Yorumlarda yazın. Ben de o siparişi sizin için sipariş vereceğim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.